Merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Yabancıyım ya abi vallahi.
Yabancı mıyız?
Evet.
Türkçeniz çok iyi.
Ya lan kaç sene geziyorum değil mi, bazı şeyleri iyi anlatabilmiyorum. Kusura bakma.
Nereli? Nereli?
Ben İran.
İranlısın.
Evet. Türkmen.
Türkmensin, İranlısın.
Evet. Evet.
Türkiye'de mi yaşıyorsun?
Türkiye'de yaşıyoruz.
Oy kullanıyorsunuz.
Eyvallah.
Kime oy veriyoruz? İmamoğlu mu Erdoğan mı seçim olursa?
Vallahi biraz şimdi durmuşlar kötü görüyorum da ama Erdoğan seviyorum.
Neden? Neden seviyoruz yani?
Vallahi Türk milleti çok yardım ediyor onun yüzünden biz de Türkmen olduğumuz için. Allah bir ülkemiz korusun da Türkiye'yi. Yani kusura da bakma biraz ama durmuş hayat biraz zor görüyorum. Eski gibi değil, 5 sene 10 sene önce gibi değil.
Peki İran'da durumlar nasıl şu anda?
Kirayla. Vallahi halkına iyi değil. Hiç.
Değil mi?
Hiç iyi değil. Devlette çalışanlar daha iyi.
Öyle mi?
Kolayca zengin oluyor, her şey hazır. Ama hayat hiç halkına iyi değil.
Peki orada torpil dönüyor mu? Yani kendi yandaşlarına torpil yapıyorlar mı İran'da?
Yani torpil bilmedim, anlamadım o lafınız. Yani kusura bakma.
Yani kayırıyorlar mı adam? Ya da işte kendilerine yakın olanlara daha iyi para, daha iyi imkanlar
Evet abi zaten ha, o yani kendilerinden herkes akraba tanıdıklarını devlet çalışmasında koyuyor. Ama bizim gibi Türkmen olsun, Sunni olsa fazla çalışmaya almazlar.
almıyorlar.
Ha, onun yüzünden İran çok sevmiyorum da. Yani devletini sevmiyorum. Onun yüzünden 12 senedir Türkiye'de yaşıyorum. Kaçak olsun, oturum izinli olsun burayı. Vallahi Türk ülke çok seviyorum burayı. Tamam, eyvallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.